İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin başrol oyuncuları güzeller güzel Neslihan Atagül ve yakışıklı başarılı oyuncu Kadir Doğulu'dan yeni görüntüleri bir araya toplayarak sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Arkadaşlar, Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan muhteşem görüntüleri anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Sizlerin hoş yorumlarınız bizlere çok destek verir. Yorum yazarak, abone olarak bizleri çok sevindirirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.